Bir düğünde burada yapayım diyorum.
İnşallah bizi de çağırmazsan kırılırım. Ne söyleyeceksin Nücube teyzeye?
Seviyorum. Efendim, aşık oldum.
Evet.
Şiirler yazdım. Sarı çiçek mor menekşe zamanı, kaldır güzel gönlündeki kumanı. O güzel ile tanışmanın zamanı, beri dön de bir göreyim yüzünü. Huzur evinde beklerim sözünü.
Huzurevi Müdürü Hüsamettin Hekim'i hemen konuya dahil ediyoruz.
Evet Halil amca. Sorumlu müdürümüz yanında. Ne söyleyeceksen söyle, derdine derman olsun.
Mücide Hanım her zaman gelip geçerken bana bakıyor.
Hı. Bakıyor. Sen de ona bakıyorsun.
Pencerede ben de ona bakayım, o da bana bakıyor.
Bize düşen gidip Allah'ın emri demek.
Ne zaman müdürüm?
Pazartesi günü Allah'ın emri diyeceğim.
O halde hemen gelin adayımızı ekrana getirelim.
Hiç evlenmedin mi?
Yok.
Evlenmedin. Evet.
Evlenmedim.